Ekran başındaki izleyenlerimiz de bir kağıt kalem alıversinler. Ve onlar da, ben şimdi sana bazı sorular yönelteceğim, ona göre birlikte yapacağız. Onlar da bunu yapsınlar. Aa evet, şahane gözüküyor şimdi. Her şeyi, her kendilerini rahatsız eden durumu bu şekilde çözümleyebilirler. Çünkü olumlu düşünmeye başlamanın, zihinsel çarpıtılmış şemalarımızı değiştirmenin yegane yolu bence yazarak çalışmak.
Evet.
Yani terapi ekolleri de zaten bunu tavsiye ediyor. Birebir gördüğümüzde de hayatımızda şimdi bak faydasını göreceğiz. Sana bir durum söylüyorum. Durum şu. Yolda yürüyorsun, tamam mı? Karşıdan da biri geliyor. Yani normal bir yolda yürüyorsun. Karşıdan geliyor. Gelen kişi tak diye sana omuz attı geçti. Durum, yürürken omuz atıp geçmek. Bir sana omuz attı <laughs> ve geçti. Ne hissedersin?
Öfke.
Siz ne hissedersiniz? Bir size yolda öfke. Alper Bey siz ne hissedersiniz? Bir size omuz attı geçti. Öfkelenirsiniz değil mi? Öfke hissedersiniz. Davranışınız ne olur?
İşte kişiden kimisi dalar.
Sen, işte sen ne yaparsın?
<laughs> Ben birazcık daha soğukkanlıyım.
Bir omuz attı geçti, öfkelendin, ne yaparsın?
Şöyle bir o anda bir dönerim, şöyle bir bakarım.
Şöyle bir ters döner bakarsın.
Yani
Siz ne yaparsınız? Ters ters bakarsınız. Belki biri döner, ne çarpıyorsun be önüne baksana falan der, değil mi? Yani bir şeyler söyler bazıları.
dönüp ona omuz atan da olur. Direkt o anda kavgaya girişen de olur.
Direkt o an belki evet, belki döner kimileri şey yapar.
Tabii cins cins.
Artık kişiden kişiye değişir. Ama temelde hepimizin hissedeceği duygu, kayıtsız bir şekilde böyle omuz atıp geçen kişiye bir öfkeleniriz yani. Çünkü buradaki düşüncemiz nedir? Nasıl bir düşünce oluştuğu için öfkeleniyoruz?
Yani normal şartlarda bir insanın o yani.
Ne saygısız diyoruz değil mi? Bana saygı göstermiyor. Yani benim oradaki varlığımı demek ki yeterince kabul etmiyor. Yani adamdan saymıyor beni, değil mi?
Hı hı.
Adamdan sayılmama düşüncesi var aslında temelde baktığımızda. Adamdan sayılmama. Çünkü ben de burada böyle bir insanım. Geliyor yolun ortasında pat diye çarpıyor gidiyor yani. Beni adamdan saymıyor. Peki bu duygularla bir omuz attı sana geçti. Öfkelendin. Adamdan sayılmadığını hissettin. Döndün hatta tam bir şey diyeceksin. Bir bakıyorsun ki sana çarpan kişi kör. Onu görüyorsun. Kör olduğunu fark ediyorsun. Görme engelliymiş, görmemiş. O zaman hangi duygu oluşur içinde? O kişiye karşı deminki kadar öfke duyar mısın? Öfke geçer mi?
Yani
Geçer, değil mi?
geçer.
Çünkü mazur görebileceğin bir şey olduğunu gördün orada. Demek ki seni görmedi dedin. Hatta belki içinde böyle empati hissedersin. Yani yazık adamcağız göremedi ve birine çarpacak kadar o yola hakim değil o sırada. Hatta belki bir şefkat, bir merhamet hissi olur. Bir daha empati duymaya başlarsın. O zaman şu adamdan sayılmama düşüncesi ortadan kalkar mı?
İlla ki.
Kalkar.
Dolayısıyla yani düşünce de duygu da değişiverir yani.
Değişir. O zaman bak, durum değişmedi. Birinin sana omuz atması durumu. Ama sadece o kişinin, o kişiye dair oluşturduğun algıyla hem duygun, hem düşüncen, hem de davranışın değişiverdi. Ben de diyorum ki, ben de diyorum ki temelde bize, yani şu örnek üzerinden giderek söylüyorum.
Hı hı.
Bize çarpıp geçen bir insan gerçekten görme engelli olmasa dahi biz öyle baksak olaya, düşünce noktamızı orada tutsak, o zaman şuradaki gereksiz öfkeden de kurtulmuş olmaz mıyız? Çünkü gördüğün gibi o insan görme engelli bir birey olsaydı ona kızmıyordun. Tamam, burada da şöyle düşünsek mesela, düşünce yapımızı şuraya getirsek. Ya yanından geçen bir insanı göremeyecek bir halde belki bir derdi mi var acaba? Yani çünkü normal bir insan değil mi böyle yapmaz? Yani bu normal bir insan davranışı değil.
Hı hı.
Yanından geçen insanı göremeyecek bir halde. Bu onun iyi bir terbiye almadığını gösterebilir. Gerçekten seni fark edemeyecek bir derin bir derdi olduğunu ve kafasının dalgın olduğunu gösterebilir. Bak, düşünce yapımı buraya getirdiğim zaman ona öfkelenmiyorum. Öfkelenmiyorum. Çünkü beni adamdan saymama gibi bir şeye sokmuyorum kendimi.
Evet.
Kişiselleştirmiyorum. En hani şey amiyane halde şunu düşünebilirim. Ya hani odun gibi denir ya, kalas gibi adam yani geldi vurdu, bir özür bile dilemedi geçti. Bunun altındaki masum sebep bile nedir? Yazık yani, görmemiş, öğrenememiş. Ya şu kadarını bile öğrenememiş.
Öğrenememiş.
Bu bile aslında ona, ona öfke duymamamın sebebi. Geçen katıldığım bir eğitimde bu şemaları konuşurken bir hanımefendi güzel bir şey anlattı. Dedi ki ben dedi İstanbul'da, e, biliyorsun İstanbul trafiğinde araç kullanmak gayet zahmetli bir şey. Ben de dedi hanım bir şoför olarak dedi şeye çok sinirlenirdim dedi. Ya böyle bazen insanlar kendilerini yola atarlar birden. Geçerler yani arabanın geldiğinde görmüyor musun bana da kaza yaptıracaksın yani hani niye dikkat etmiyorsun yola diye sinirlenirdim dedi kendini yola atan insanlara. Çok dedi öfkelenirdim hatta bazen böyle tartışırdım falan. Sonra dedi bir gün çocuğumun dedi belli rahatsızlıkları oldu, doktora gittik falan, testler yapıldı. O testin sonucunu almaya gittim dedi ve öğrendim ki dedi çocuğum kanser hastasıymış. O kadar derin sarsıldım, tahmin edersiniz dedi bir anne olarak çok büyük orada acılar yaşadım, çok büyük şey yaşadım.
Hı hı.
Ve elimde dedi o hastane raporu elimde çıktım eve doğru giderken dedi hiç farkına bile varmamışım dedi, yoldan geçiyormuşum dedi.
Bir, bir arabanın kornasıyla kendime geldim dedi. Yani yol, yolda yürüdüğümün farkında değilim. O kadar kafam gitmiş ki dedi o acı ve üzüntüyle. Bu olayı yaşadıktan sonra dedi artık hala şoförüm. Hala insanlar bazen kendilerini bakmadan yollara atıyorlar ve onlar hakkında şöyle düşünmeyi seçiyorum artık dedi. Ya acaba bir derdi mi var? Çünkü ben bunu dedi birebir yaşadım ve insanın değil mi bir derdi olduğunda, bir şey canı sıkıldığında kafasının ne kadar dağınık olduğunu görebiliyorum. O zaman temel düşünce yapımızı buraya getirmiş olsak o zaman ne olacak? Trafik bizim için çok stresli bir şey olmaktan çıkacak belki.
Çıkacak.
Ya yazık bir sıkıntısı mı var bak kendini yola atıyor. Hüsnü zan dedin ya, işte tam bu.
Hı hı.
Altındaki olumlu sebepler. Şimdi burada da şöyle bir çalışma var. O da ne biliyor musun? Herhangi bir olay hakkındaki düşüncelerine kanıt topla diyor sistem. Kanıt. Kanıt. Kanıtı da ikiye ayırıyor. Senin umduğun gibi yani vehmettiğin gibi olmasına dair kanıt topla.
Hı hı.
Bir de tam tersi olabilecek kanıtlar topla. Ne gibi? Mesela bir örnek üzerinden yine gidelim. Düşün. Sen burada programı açıyorsun, değil mi? Bir sunum yapıyorsun.
Hı hı.
Sen programı açacak sunumu yaparken karşında da Alper Bey var burada. Alper Bey diyor böyle gülüyor. Tamam mı? Birden sen böyle kendini kötü hissediyorsun. Ve içine gelen duygu da şu. Yani düşünce daha doğrusu şu. Bana gülüyor. Bana gülüyor. Demek ki beni küçümsüyor. Çünkü ben konuşurken güldü.
Hı hı.
Beni küçümsüyor. Ya da benim tavrımı aşağılıyor. Şu an beni aşağılıyor bu yaptığı şeyle. Bu düşünceler geldi içine ve kendini öfkeli, kızgın ya da belki utanmış hissettin.
Hı hı.
Şimdi o zaman sistem diyor ki şu düşünce yapını tespit ettin ya, bunun için kanıt topla. Biri sana güldüğünde, herhangi bir konuda biri sana güldüğünde seni küçümsüyor ve aşağılıyor olmasının kanıtı nedir senin için? Daha önce ne yaşadın da bununla ilgili kanıtın var? Buna kanıt topla.
Ha, gülme stili bile belki bir kanıt olabilir. Yani o gülmeden gülmeye değişik olabilir.
Ha, insanlar genelde böyle bıyık altından güldüklerinde, bıyık altından gülme, bu bir e, genelde kınama davranışıdır ya da el eleştiri, küçümseme davranışıdır.
Ha. Hı hı.
Bunu biliyorum, bu benim kanıtım. Bu yüzden böyle düşündüm. Başka belki diyeceksin ki e, daha önce şu ortamda, okulda, lise yıllarımda da başıma gelmişti. Ben tahtada sunum yaparken birileri gülmüştü ve ben böyle hissetmiştim diyeceksin belki. Orada lise yıllarında yaşadığın şeyi koyacaksın.
Hı hı.
İşte bu kanıtlar böyle toplayacaksın. Sonra sistem diyor ki peki orada Alper Bey'in gülmesinin aslında seninle hiç ilgisi olmayabileceğine dair bana bir şeyler söyle. Mesela başka şu düşüncelerin dışında antitez olarak ne düşünceler olabilir?
Telefonla mesaj gelmiştir, ona gülüyordur mesela.
O sırada bir mesaj görmüştür. Ona gülüyordur.
Aklına bir şey gelmiştir, ona gülüyordu.
Senin söylediğin kelimeler onda bir şey çağrıştırmıştır. Değil mi? Bir çağrışım yapmıştır. Ona gülüyordur. O sırada bak kulağında kulaklık var, rejiyle konuşuyor. Rejiden bir şey söylemişlerdir kulağına.
Hı hı.
Değil mi? Ona gülüyordur. Bak, sana dair olmayacağına dair belli maddelerde buraya yazıyoruz. Sonra ne oluyor, ne yapıyoruz? Şu kanıtları alıyoruz ve diyoruz ki, yahu biri ben konuşurken güldüğünde şöyle hissetmek, yani kendimi aşağılanmış, küçük düşmüş hissetmek hayatıma artı bir katkı sağlıyor mu? İşlevsel mi benim için böyle hissetmek?
Sağlamıyor.
Sağlamıyor. Aksine benim bir sunucu olarak performansımı düşürüyor. Değil mi? Çünkü biri bana güldüğünde geriliyorum ben. Belki o an yapacağım sunumu daha rahat yapamamamı sağlıyor bu, bunu üstüme almak. O zaman diyorum ki, ay İsmail Tongar, o zaman artık böyle düşünme. Biri sana güldüğünde aklına bak bunları getir. O sırada rejiyle konuşabiliyor olduğunu getir. O sırada bir belki iki dakika önce bir mesaj okumuştur, ona gülüyordur diye getir. Düşünceni yakala ve değiştir. O zaman ne olacak? Artık şu duygular sende oluşmayacak. Bir süre sonra sen ilk başta bunu bilinçli bir farkındalık olarak yapacaksın ama bir süre sonra şu düşünceler sende otomatikleşecek. Artık biri sana güldüğünde otomatik olarak bunlar gelmeyecek aklına, otomatik olarak bunlar gelmeye başlayacak. O zaman da sen şu duygu durumundan direkt kurtulmuş olacaksın. Annelikle ilgili böyle bir çalışma yapalım mı? Kanıt toplayalım. Bir de annelikle ilgili bir örnek yapalım.
Hı hı.
Hadi durum ne olsun?
Çocuk inatçı.
İnatlaşıyor bir konuda. Mesela ne konusu olsun?
En çok soru oradan geliyor.
İnatçılıkla ilgili. Tamam, çocuğun inat yapması. Bir konuda inatlaşması. Bir anneye nasıl hissettirir kendini? Ne düşündürür?
Beni gıcık etmek için.
Beni sinirlendirmek için yapıyor. Beni sinir etmek için yapıyor. Ben yeterince disiplini sağlayabilen, iyi otorite kurabilen bir anne değilim.
Ha.
Yeterli değilim. Bak bir şey söylüyorum, çocuk yapmıyor, inatlaşıyor benimle.
Yetersizlik.
Yeterli değilim. İyi annelerin çocukları hep onların dediklerini yapıyorlar. Demek ki ben iyi bir anne de değilim. Benim çocuğum benim her dediğimi yapmıyor.
Dediğimi yapmıyor.
İyi anne değilim. Zihnimizde ilk oluşan düşünceler bunlar.
Bunlar.
Çocuğumuz bizle inatlaştığında. Buna dair olumlu kanıt toplayalım. Anneler ne söylerler? Mesela çocuğuma diyorum ki yemeğini ye. Yemiyor, inatlaşıyor benimle. kırk türlü şey yapıyor. Bir türlü yem, bir açıyorum bir video, bir bakıyorum brokoliyi hapur hapur götürüyor milletin çocukları. Benimki brokolinin kokusuna on metreden duyduğunda kaçmaya başlıyor.
Ya demek ki ben yeterli iyi bir anne değilim. Ya da bu çocuk beni sinir etmek için yapıyor. Bu da zaten iyi bir bağ olmadığını gösteriyor aramızda. Çünkü niye annesini sinir etmek istesin? Demek ki beni sevmiyor. Demek ki ben yeterli iyi bir anne değilim. Bununla ilgili kanıtlar hemen beyin başlar. Zaten ödev yap dediğinde de yapmıyor. Sen orada da yetersizsin. Ödevini de yaptıramıyorsun. Zaten milletin çocuğu kardeşiyle şakır şakır güzel ilişkileri var. Bak videolar var, sosyal medyaya bir giriyorsun.
Hep kavga ediyorlar.
Bizimkiler hep kavga ediyor. Demek ki sen orada da iyi değilsin. Zaten demek ki sen yani beslenme konusunda iyi öneriler de iyi şeyler de iyi bir aşçı bile değilsin demek ki sen yani burada. Çocuğuna iyi yiyebileceği şeyleri bile bulamıyorsun. Bu konuda da yetersizsin. Aşçılığın bile yetersiz gibi böyle anne sayıyor. Peki antitez, bir çocuğun yemek yeme konusunda inatlaşmasının başka ne sebepleri olabilir? Ne düşünebilirim bir çocuk yemek yemek istediğinde, istemediğinde?
İştahsızdır.
İştahsız bir çocuk olabilir. Benim çocuğum diğer çocuklardan daha iştahsız. Diğer çocuklar diye böyle kocaman bir genelleme de yapamam.
Bu iştahsızlığı ahlaksız gibi de algılamamak lazım yani.
Aynen öyle.
<laughs> İştahsızlık ahlaksızlık kadar büyütülüyor yani.
O kadar büyütülüyor. Daha sana basit bir madde söyleyeyim. Toktur ya. O sırada toktur.
Ha mesela.
Aç değildir. Toktur. O yemeği sevmiyordur. Yani burada da çok basit bir mantıkla sen her yemeği seviyor musun?
Yani nadir vardır sevmediğim.
Yani her, çünkü herkesin damak tadı farklıdır. Damak tadına uymamıştır.
Brokoli sevmem mesela.
Yani damak tadına uymamıştır, değil mi? İnsanların belli dönemleri olur. Mesela kimileri stres anında daha çok yer, kimileri iştahtan kesilir. Bazı dönemlerde iştahı çok olur, bazı dönemlerinde az olabilir. Dönemsel olarak, dönemsel olarak iştahı azdır.
Hı hı.
Dönemsel olarak inat duygusu yüksektir. İnatlaşıyordur çünkü kişiliği gelişiyordur.
Gelişiyordur.
Dönemsel olarak inatçıdır. Dönemsel inatçılık diyelim. Şimdi ne oldu? Bir iştahsız bir çocuğa bakarken o sırada karnının tok olabileceğini düşünsem, o yemeğin damak tadına çok uygun olmadığını düşünsem, dönemsel olarak çocuğumun inatlaşma döneminden geçtiğini düşünsem, çünkü iki üç yaş çocuğu böyledir, bunu uzmanlar da söylüyor zaten diye düşünsem.
Hı hı. Hı hı.
O zaman kendimi yetersiz, kötü, kötü bir aşçı, çocuğuyla bağ kuramamış falan gibi hisseder miyim? Hissetmem. O zaman lütfen ekran başındaki kıymetli hanımlar ve beyefendiler, hayata dair işlevselliğinizi etkileyen, sizi aşağı çeken hangi durumlar varsa önce bir durumu yazın. Bak formülünü de şu tahtada tekrar bırakayım. Önce durumun ne olduğunu yazın.
Sonra bu durumun sizde ortaya çıkarttığı duyguyu yazın. Sonra düşüncenizi yazın. Yani ne düşünüyorsunuz ki o durumla ilgili böyle duygu ortaya çıkıyor. Onu yazın. Ondan sonra bu düşünce hangi çarpıtma ile alakalı aslında konuştuk ya bugün. Hangi çarpıtma ile alakalı onu bir tespit edin. Sonra da ne yapın? Kanıt toplayın. Kanıt. Önce bu düşüncenizi destekleyen kanıtlar neler? Sonra da bu düşüncenizin aslında olmadığını söyleyen kanıtlar neler? Sonra da kendinize diyeceksiniz ki bak demek ki bu, bu, bu sebeplerden de olabiliyormuş. O zaman kendimi böyle hissetmeme gerek var mı? Yok. Kendinizi buradan çıkarmanın en iyi yolu. Bak aklıma şey örneği geldi, onu anlatmak istiyorum. Genelde e, hani nereden nerelere gidebildiğimizin böyle latifeli bir örneğiydi. Bir gün bir atölyede hanımefendi dedi ki ya dedi işte ben dedi çocuğu bir buçuk iki yaşlarındaydı. Hep dedi kahvaltı masasına oturuyoruz. Ekmeği alıyor yere atıyor ya da ekmeği böyle yere pürtüklüyor. Yani bu dedi nimet yani. Hani ben de çocuğunu kısıtlayan bir anne değilim ama bu kadarına da izin veremem yani. Hani nimeti niye yerlere atmasına izin vereyim? Anlatıyorum, şey yapıyorum, olmuyor. En sonunda bir gün çocuğun babası demiş ki, yavrum bak demiş, eğer demiş sen böyle ekmeği böyle yere şey yaparsan ne olacak o zaman? O zaman annen her gün süpürge açması gerekecek. Annen her gün süpürge açarsa ne olacak? Yorulacak, hasta olacak. Hasta olursa ne olacak? Hastaneye yatacak, ölecek.
<laughs> Öldürdü bir de ya.
Oradan oraya yani dedim ki ekmeği pürtüklemeden ölüme nasıl geldiniz yani? Aslında biz çocuğun ekmeği yapıyor olmasında niye bu kadar ölüme getirecek kadar konuyu aktif bir reaksiyon, aktif bir tepki veriyoruz? Oradaki bilişsel şemamızla çalışmamız lazım. Nasıl abartıyoruz farkında mısın? Nasıl abartabiliyoruz? Halbuki yapılacak şey nedir? Ekmeği masadan kaldırmak. Bu kadar.
Mesela yani.
Çocuğun önüne koymamak, masadan kaldırmak. Hani küçük yaş çocuğu için.